Selamun aleyküm. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine evde tekim. Aslında tek değilim. Kardeşim var. O da bahçede bahçeyi temizliyor. Ee, ben de buraları toplayacağım. Yine temizlik. Öncelikle örtüleri falan düzenleyeceğim. Sonra burayı süpüreceğim. Sonrasında tozları alacağım. Ve birkaç tane e, çamaşır var. Onları katlayacağım. Sonrasında bizim odaya geçeceğim. Bizim odayı da topladıktan sonra mutfağa geçeceğim. Mutfakta da bulaşıkları ve ocağı hallettikten sonra bitecek. Ee, şimdi önce örtüleri toplayacağım. Yani düzenleyeceğim. Toplamayacağım. Düzenleyeceğim. Sonrasında süpüreceğim. Önce şuradaki bardağı falan alacağım. Sonrasında toplayacağım. Şimdi örtüleri toplayacağım. Düzenleyeceğim. Nedense toplayacağım dedim. Şimdi örtüleri düzleyeceğim. Ee, buraları hızlandırma yapacağım. Çünkü video çok uzun olmasın ve sıkıcı olmasın diye hızlandırma yapacağım. O yüzden şimdi geçelim. Şimdi e, düzenledim. Zaten fazla bozuk değildi. E, şey çünkü sabah kalktığımda ortalığı toparladım şöyle. O yüzden fazla bozuk değildi. <clears throat> Şimdi süpüreceğim. Yerleri falan süpüreceğim. Sonrasında e, buraların tozlarını falan alıp bizim odaya geçeceğim. Şimdi süpüreyim. Evet, şimdi burayı sileceğim. Şarj makinesini falan e, kaldıracağım. Sonrasında silip burada işim bitmiş olacak. Şöyle. Burayı gerçekten her gün silsem her gün geri toz oluyor. Nasıl olduğunu da bilmiyorum. O diğer temizlik videosunda da söylemiştim. Gerçekten her gün toz oluyor. Yani biz şey yapmıyoruz. Şimdi önce Buraya koyuyorum çünkü sürekli lazım oluyor. Bunu buraya koyayım. Çünkü abimin. Şimdi sıra burada. Ben sabah demiştim kardeşime işte yatağını topla diye. O da sağ olsun toplamış. Ama tam değil. Yani onu üst ranzaya koyması lazımdı veya benim ayak ucuma koyması lazımdı. Tam koymamış. Şimdi benim yatağımı toplayacağım. Onları da ayak ucuma koyacağım. Daha toplu görünür. Sonrasında burayı da süpüreceğim. Ee, burada da işim bitecek. Sonrasında mutfağa geçeceğim. Mutfakta da çok bir şey yok. Ee, ocağı sileceğim. Oraları falan toparlayacağım. Sonrasında video bitecek zaten. Şimdi yatağı toplayayım.
Şimdi burayı da topladım. Şöyle. Üst ranza zaten kullanılmıyor. Normalde orada kardeşim kalıyordu ama e, şimdi o koltuğu açıyor. Koltukta daha rahat ediyormuş. Öyle söyledi. E, sonrasında abim de içeride koltukta kalıyor. İkisi de koltukta rahat ediyormuş. Ben yatağımdayım. Benim yatağım rahat. Abim de zaten koltukta rahat ediyormuş. Şimdi burayı süpüreceğim. Bir de şuradaki poşetler ne diye sorarsanız onları oraya koydum. Sonrasında alırım zaten. Şimdi burayı süpüreceğim. Ee, şuradaki de şey, onlar da neydi? Boru talaşı basmak için kullanılıyor. Ee, diğer kıyafetler de onlar da kullanılmıyor. Yani olmuyor. Onlar da annem tutuşturmak için kullanıyor. Kullanıyor. Şimdi burayı süpüreyim. Burayı da hızlandırma yaparım. Şimdi süpüreyim. Bu arada öncelikle savanı kaldıracağım. Ee, savanı kaldırıp sonrasında süpürgeyle burayı süpüreceğim. Sonra savanı tekrar koyacağım. Sonrasında mutfağa geçeceğim. Sonrasında dedim. <laughs> Neyse şimdi e, savanı kaldırıp süpüreyim. Evet, şimdi savanı kaldırdım. E, temiz şu anda, çırptım. Şimdi burayı süpüreyim. Sonrasında mutfağa geçeyim. Süpürdüm. Şimdi e, süpürgenin ucunu çıkartıp kenarları güzelce alacağım. Sobanın önü de zaten şey e, talaş falan dökülmüş. Kenarları güzelce alıp savanı serip mutfağa geçeceğim. Evet, şimdi bitti.
Savanı da ay, serdim. Şimdi şöyle bir göstereyim. Yatağı şöyle topladım. Üstü de topladım. Şöyle birkaç tane şey vardı. Burayı da böyle süpürdüm. Şurayı da şöyle topladım. Sobanın kenarına aldım. Onlar orada kalacak. Savanı da şöyle serdim. Bir de salonu tam görmediniz. Onu da göstereyim. Evet. Ah, parladı. Heh. Burayı da böyle topladım. Şu namazayı düzlememişim. Onu şimdi düzleyeyim hatta. Düzle aslında. Şöyle. Buraya neden üç tane yastık koydum? Buraya hep abim oturuyor ve e, abim tek yastıkla rahat edemiyor. Böyle iki üç tane alıyor tüm yastıkları. O yüzden üç tane oraya koydum. Burayı da böyle topladım. Şurada yiyecek var. Böyle. Şimdi mutfağa geçelim. Evet. Mutfağa geldik. Şimdi bulaşıklar var. Onları güzelce elimde yıkayacağım. Sonrasında şurada da e, bulaşık sepetinde de dün akşam kazan falan filan onları yıkamıştık annemle. Onları da yerleştireceğim. E, bu arada bayağı e, bayağı önceden birisi şey yazmış. E, an, işte demiş ki başında farklı farklı yazmalar var demiş anneme. Kızında da tek yazma var demiş. E, bu yazmayı, başörtüsünü bana nenem, yani anneannem, ben nene diyorum. Bunu bana nenem hediye ettiği için bunu çok seviyorum. O yüzden her yere giderken de genellikle bunu kullanıyorum. Ee, dediğim gibi hediye etti. Çarşıya olsun, başka yere olsun. Bu oralara falan işte giderken, okula bile bazen giderken bunu kullanıyorum. Ee, o yüzden ben zaten farklı farklı yazmayı da takmayı sevmiyorum. Bunu dediğim gibi nenem hediye ettiği için bunu çok seviyorum. O yüzden sürekli bunu kullanıyorum ve e, rengi olsun, şeyi olsun hoşuma gitti ve sevdiğim için hem hediye hem de sevdiğim için bunu kullanıyorum. Bayağı önceden yazdı. Belki o kişi şu an izlemiyor ama ben yine de yanıtlamış olayım. Şimdi şurayı toplayacağım. Ee, orayı boşaltıp sonrasında elimde yıkayacağım. Evet, şimdi orayı topladım. Yani düzenledim. Ee, şimdi bulaşıkları elimde yıkayacağım. Burayı da hızlandırma yapacağım. Hatta bayağı bir hızlandırma yapacağım. Çünkü video hem uzun olmasın hem de sıkıcı olmasın. Şimdi e, yıkamaya geçelim.
Şimdi ocağı da sildim. Şunu şöyle alayım. Şöyle bunları da yıkadığım için yanmaz. Yani yıkadım. Eğer şey yaparsam, öyle ıslak ıslak koyarsam içine kaçar ve yanmaz. O yüzden bunları da siliyorum.
Evet, şimdi yandığını nasıl test ediyorum? Şöyle. Evet, hepsi yanıyor. Böyle şey yapıyorum. Demirlerine de koydum. Şimdi tam oldu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup videoya like atmayı, bol bol yorum yapmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.